Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gecenin ucunda severler. Bugün sizlerle Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden gelen harika fotoğrafları paylaşacağız. Sevilen oyuncular Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun kendi hesabında yaptığı ilginç paylaşım ve özel görüntü izleyici tarafından beğeniyle takip ediliyor. Bizler de bu muhteşem görüntüleri video şeklinde sizlerle paylaşacağız. Gecenin Ucunda dizisinin oyuncuları Neslihan ve Kadir Doğulu çiftinden Macide Kazım paylaşımı.